Merhaba minik dostlar. Bugün birlikte hayvan seslerini keşfedeceğiz. Haydi bu eğlenceli macerada sesleri öğrenelim ve bol bol dans edelim. Hazır mısınız?
Sabah erkenden horoz seslenir, ürü der, herkesi uyandırır. Bahçede bir kedi kuyruğunu sallar, miyav miyav diye oyunlar yapar. Hav hav dedi köpek, miyav dedi kedi, mö dedi inek, çok tatlı sesi. Cik cik dedi kuşlar, vak vak dedi ördek. Haydi öğrenelim ne sesler var tek tek. Çiftlikte bir inek mö diye bağırır, yanında bir kuzu me diye çağırır. Gökyüzünde kuşlar cik cik ederken, gölette ördekler vak vak der gülerek. Hav hav dedi köpek, miyav dedi kedi, mö dedi inek, çok tatlı sesi. Cik cik dedi kuşlar, vak vak dedi ördek. Haydi öğrenelim ne sesler var tek tek. Ormanda bir aslan kükredi var. Herkes sustu, duydu bu sesi sağdan sol. Küçük bir arı da vız vız uçtu, doğa ne güzel hep şarkı tuttu. Hav hav dedi köpek, miyav dedi kedi, mö dedi inek, çok tatlı sesi. Cik cik dedi kuşlar, vak vak dedi ördek. Haydi öğrenelim ne sesler var tek tek. Hayvan seslerini öğrendik işte, köyde, ormanda ve gökyüzünde. Şimdi sıra sende, hadi sen de söyle kim ne dedi, hatırla bu şarkıyla birlikte.
Harika bir iş çıkardınız minik dostlar. Hayvan seslerini öğrenirken ne kadar eğlendik, değil mi? Eğer bu videoyu beğendiyseniz hemen bir beğeni bırakmayı unutmayın. Daha fazla eğlenceli şarkı ve macera için kanalımıza abone olun ve zil butonuna tıklayın ki hiçbir videoyu kaçırmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.